Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu. Doğuştan gözleri olmayan, kör olan, doğuştan bacakları olmayan, bir azası eksik olan, kulağı duymayan gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Bir kişi neden ben körüm, neden ben sağırım, neden ben yürüyemiyorum, neden ben kalbi delik doğdum, neden ben hasta doğdum, rahatsız doğdum, özürlü doğdum derse buna ne cevap vereceğiz? Şimdi bunun cevabı ilk önce bu verilenlerin nasıl verildiği ile alakalı. Allah Teala kullarını yaratmayı murad etmiştir ve imtihan etmeyi murad etmiştir. Bu muradında bizim sınıflandırabileceğimiz, tasnif edebileceğimiz bir standart yoktur. Yani kimisi fakirlikle sınanır, kimisi zenginlikle sınanır. Kimi insan eşiyle, kimi insan işiyle, kimi insan evladıyla, kimi insan annesi babasıyla, kimisi kadınla, kimisi kumarla, kimisi içkiyle. Herkes bir şeyle sınanır. Kimisi rahatla sınanır, kimisi zorla sınanır. Allah kimi nasıl sınanacağını kendisi takdir etmiştir. Yani bunun bir yöresel, işte falan yerler şununla imtihan olur, filan yerler bununla imtihan olur. Falan bölgeler kadınla imtihan olur, falan bölgeler rahatla imtihan olur, falan bölgeler içki imtihan olur diye bir standart olamaz. Bu düşünülemez. Bu imtihanın nasıl olacağını Allah karar vermiştir. Allah kullarını meccanen yaratmıştır. Yani hiçbir karşılık beklemeden vermiştir. Hiçbir bedel almadan vermiştir. Benim neden iki gözüm kör diye soracak kişi o sorma eylemini yaparken ben neden konuşabiliyorum? Bu konuşmam karşılığında Allah'a ne verdim diye dilini önce çevirip ona sormalı. Ben neden duyabiliyorum? Bunun karşılığında ne verdim diye sormalı. Duyarken bir karşılık vermediği gibi bir bedel ödemediği gözlerinde bir bedel ödemediği eksik azasında hesabını soramaz. Bir mal satın alsak, birisine para versek bize bir şey üret diye, o da bize bir şey eksik verse, biz ona neden bu eksik, neden şu parça yok, neden bu böyle olmuş, neden bu beş santim kısa diyebiliriz. Çünkü bir para ödedik ve onun karşılığında bir mal alacağımızı taahhüt ettik. Ama bizim Allah'la bize iki göz vereceksin diye, iki kol vereceksin diye, iki bacak vereceksin diye bir anlaşmamız yok ki. Allah bize göz vermek zorunda değil ki. Allah dilediğine dilediğini verir. Bu bir imtihandır.
Yoldan geçen iki kişiyi hiç tanımadıkları birisi çağırsa, dese ki Ahmet'le Mehmet, Ahmet al sana on lira, Mehmet al sana yüz lira. Bu Ahmet Mehmet'e diyebilir mi? Sen neden fazla aldın? yüz lira aldın. Veya bu veren kişiye neden ona yüz lira veriyorsun, bana on lira veriyorsun diyebilir mi? Diyemez. Çünkü hiçbir şey yapmadan bir bahşiş olarak verdi o kişi. Ha o kişi çağırsaydı deseydi ki Ahmet, Mehmet gelin şuradan içeriye onar tane koli taşıyın. Ben de size ücret ödeyeyim. Kolileri taşısalardı on koli taşıyan Ahmet'e on, on koli taşıyan Mehmet'e yüz lira verseydi o zaman Ahmet derdi ki ben de on koli taşıdım, o da on koli taşıdı. Neden bana on ikinin onda biri kadar veriyorsun? Bu o zaman doğru olurdu. Fakat hiçbir bedelsiz verdiği zaman nasıl diyecek? Neden bana ondan az veriyorsun? Allah hiçbir bedelsiz verir. O yüzden neden ben körüm, neden ben sağırım, neden benim kollarım yok, bacaklarım yok tarzında bir soru abesle iştigal olur. Kul Allah'ın takdirine rıza gösterir. Allah'tan razı olur. Takdirden razı olur. Bunu böyle bilir, böyle kabul edilir. Bu benim imtihanım der. Ve oradan devam eder yarışa. Oradan devam eder sınava. Allah Teala kendine asi olmayanlardan, itaatkar olanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.